Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir ara sonra sonunda yine video yüklüyorum. Özür dilerim bu konu için çünkü final haftamda. Bu yüzden hiç vaktim yoktu. Ama sonunda bu dönem bitti. Gerçekten çok mutluyum bu yüzden. Bu dönemin bitmesiyle beraber artık ben de YouTube'a daha çok vakit ayırabileceğim. Güney Kore'de hesabından bize sürekli soruyordunuz. Kore'ye gidince ilk nasıl hissettin, nasıl hissettin, nasıl hissettin diye. Ben de dedim ki bu konu hakkında bir video yapmak güzel olur. İlk olarak Kore'ye geldiğimde ilk hissettiğim şeyler nelerdi? Bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben Kore'ye gel- gelirken çok fazla alışmıştım artık hani Kore'ye gitme konusuna. Bu konuya o kadar çok hani biliyordum ki zaten önceden. Çünkü bölüme girerken de hani değişim öğrencisi olarak geldiğim için ilk başta zaten aklımda vardı. Ben hani kesinlikle gideceğim zaten. Bu Kore olmasa bile ben sürekli hani üniversiteye gittiğim zaman bölümüm ne olursa olsun ben kesinlikle bir yıl hani yurt dışına çıkacağım, yok Erasmus yapacağım, hani böyle bir şey kafamda vardı. O yüzden Kore Dili ve Edebiyatı'nın bölümüne girince de dedim ki ha ben demek ki Kore'ye gideceğim hani. O yüzden zaten sürekli ha ben seneye zaten Kore'ye gideceğim, gideceğim, gideceğim diye sürekli dediğim için yani alışmıştım bu konuya. Daha önce hiç bu kadar uzak bir yere gitmemiştim. Yani on saat boyunca uçakta oturmak ve tek başıma git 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 bitmiyor, git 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 bitmiyor, dizi izle bitmiyor, <laughs> film izle bitmiyor. İşte böyle gittim zaten her yerim ağrımaya başladı ve çok uykusuzum. Çünkü hem saat farkı fark ediyor hem de e, yolculuk sırasında geçen süre bir tuhaf bir şeyler oluyor. altı saat fark olduğu için hani sabah biniyorsunuz, biniyorsunuz gene sabah ama aslında bindiğiniz saate geri dönmüş gibi bir şeyler oluyor ya da ertesi güne mi geçiyor? Şu an tam matematiği yapamıyorum. Yani çok tuhaf oluyor o saat şeyleri. Yani bütün zaman kavramınız gidiyor. Hani şey gibi düşün, sabahın körü ama işte sabah sabah saat sabah dokuz ama siz akşam dokuz gibi hissediyorsunuz. Hani uyumak istiyorsunuz ama uyursanız bu sefer bütün o döngü değişecek. Hani bu sefer sabahları uyuyup geceleri e, uyanık olacaksınız. Neyse işte ilk indim, deli gibi uykum var. Çok yorgunum. İşte bavullarım var. Yani elli iki kilo eşyam var yanımda. Ne getirdim derseniz hepsi kıyafet. Yani o Kore'ye o kadar çok hani çok sıcak, çok soğuk böyle şey deniliyordu ki hani ne var ne yoksa götürdüm. Yani yedi sekiz tane ayakkabı, bot falan böyle aldım yanıma. Her şeyimi getirdim. Hangilerini giydim dersen sürekli <laughs> aynı üç parça. Sürekli onları giyiyorum. Neyse hani onları sürüklüyorum yanımda. Yani üç tane bavulum var ama iki elim var. Hani böyle sarıla sarıla gidiyorum. İşte bu arabalardan aldım. İlk indiğimde zaten pasaport kontrolüne gidiyoruz. Orada bir böyle dedim wow, yani demek ki Kore'ye gelmişim çünkü hemen böyle tuhaf tuhaf makineler. İşte makineden ve cihazdan size fotoğrafınızı çekiyorlar. Fotoğrafta parmak izinizi falan alıyorlar. Adam uçmuş yani kaşe bile basmıyor, bu damga oluyor ya. Ki ben o damgaları çok seviyorum. Damga vurmuyorlar, size kağıt falan veriyorlar. O makine sizin ülkenize göre o dilde konuşuyor. Benimle Türkçe konuşuyordu makine. Oradan giriyorum. İşte fotoğrafımı çekiyor. Böyle fotoğrafta da kabak gibi çıktım yani. Böyle zaten on saat gittikten sonra tipim kaymış. Ay.
Öyle işte oradan çıktım. Arkadaşım beni almaya gelmişti. Koreli bir arkadaşım. O sağ olsun işte beni aldı, bavullarıma yardım etti. Otobüse bindik biz. Ben bir de birazcık çok araştırırım böyle gideceğim yerlerde ne olup ne olacağını bilmediğim için. Bir de dedim belki bir aksilik çıkar, arkadaşım gelemez. Çünkü ben uçağa bindim diyorum. Telefonu kapatıyorum. Yani on saat boyunca hiç kimseden haber alamıyorum. Belki bana diyecek ki işte ay Betül kusura bakma şöyle bir şey oldu. Ben geç kaldım, gelemiyorum, uyanamadım. Bir şey dedim ki ben kendi kendime araştırayım. Hani uçaktan indikten sonra havaalanından okuluma nasıl gidiliyor? Çünkü okulun yurdunda kalıyordum. O yüzden araştırmıştım. Hani YouTube'da şu an aradığınız zaman her şey bulunuyor. O yüzden ben böyle oradan oraya gidişin hepsini biliyordum. İşte oraya gittik, otobüse bindik. Otobüs o kadar rahattı ki uçaktan bile rahattı. Dedim ki keşke bununla <laughs> gelseydim. Yani bu otobüse binip Türkiye'den buraya keşke gelseydim dedim. İşte gittik. Bir yandan arkadaşım benimle sürekli konuşuyor. Korece biliyorum tamam ama ben o zamanlar konuşamıyordum çok fazla. Yani anlayamıyorum. Zaten o kadar yorgunum ki, o kadar uykusuzum ki böyle gözüm açık ama rüyada gibiyim yani hiç anlamıyorum ne, neler bitip neler olduğunu etrafımda. Arkadaşıma konuşuyor, diyorum ki ya kusura bakma ben şu an seni dinliyorum ama anlamıyorum ben seni. Yani çünkü o kadar uykum var ki. O da dedi tamam falan. Ondan sonra yurda gittik. O kadar güzeldi ki şeyden havaalanına çıkıyoruz, tam önünden otobüse biniyoruz ve o otobüs tam yurdun önünde durağı var. Yani bu kadar güzel olur. O yüzden iyi ki öyle çünkü yani elli kiloyu nasıl taşıyacağız? Oradan indik, hemen yurda girdik. Yurtta sağ olsunlar beni özel not bırakmama rağmen ben Türk'te kalmak istemiyordum. Oraya not yazdım. Hani dedim ki beni Türk biriyle yanına koymayın çünkü ben farklı insanlar tanımak istiyorum. Farklı milletlerden arkadaş edinmek istiyorum. Hani onların kültürü falan. Böyle yabancıyla kalmak istiyordum. Onlar da sağ olsunlar beni Türk'le koymuşlar. Benim Türk olduğumu mu unuttular artık neyse. Ondan sonra ben gittim baktım Türk'teyim. Dedim ki ben istemiyorum hani Türk, beni lütfen değiştirin. Tamam dediler. Onu, onu da hani hiç şey olmadı böyle. Ben istemiyorum. Aa tamam. Hani bu, bu asla değildi. Hani ben bir iki saat boyunca kendimi anlatmaya başladım. Korece anlatıyorum olmuyor. İngilizce anlatıyorum. Onlar İngilizce bilmiyor. Benim Korecem abuk subuk. Hani anlaşamadık asla bir şekilde. Neyse ben bir şekilde <laughs> bunu anlattım ve benim odamı değiştirdiler. Ama bu sefer de ne oldu? Yine başka oraya not yazma yeri var. Hani not yazdım demiştim ya. Oraya not yazma yerine istediğinizi yazıyorsunuz. O iki tane Fransız kız vardı. Bu kızlar da yazmışlar ki biz beraber kalmak istiyoruz. Hani ikisi aynı yerden geliyorlarmış. Birbirini tanıyorlar önceden. Onlar da aynı odada kalmak istiyorlarmış. Bunları da zaten aynı odaya vermişler. Sonra ben değiştirmek istediğimi söyleyince beni alıp Fransız kızlardan birinin yerine Fransız kızlardan birini alıp benim ilk olduğum odaya koydular. Ondan sonra ben tabii bunları bilmiyorum. Odaya gittim.
İşte Fransız kızı gördüm dedim, nasıl seviniyorum? Aa işte çünkü birazcık Fransızca falan biliyorum. Dedim işte arkadaş oluruz falan, böyle ben birazcık pratik yaparım dedim ve kız da o kadar tatlı ki. Ondan sonra kız ama birazcık üzgün böyle. Dedi ki aslında ben işte arkadaşıma kalacaktım ama bizi ayrı koymuşlar falan. Dedim ki aslında sizi ayrı koymadılar. <laughs> Senin yanındaki kızı benim bizim attılar ama ben bilmiyordum dedim hani senin e, Fransız o kızı tanıdığını, onunla kalmak istediğini. O da aa öyle mi dedi. Sen odanı mı değiştirdin dedi. Dedim evet. O zaman dedi ben de değiştireyim dedi. Ben arkadaşım yanına gideyim dedi. Ben dedim ki o zaman tamam hani sen kırılmazsın değil mi? Dedim, dedim yok hani sen istediğin kişiyle kalabilirsin, önemli değil. Sonra kız gitti. Sonra beni geri çağırdılar. Bu sefer kızı benim yanımdan almak yerine beni yine başka bir odaya atmışlar. Ondan sonra ben o odaya gittim. Oda dolu. Hani oda iki kişilik bir odada zaten iki kişi var. Ben ne yapacağım? Yerde mi yatayım? Gittim. Ve sürekli bunları o elli kilo bavulumu tek başıma taşıyarak gidip geliyorum. Çünkü nereye bırakacağım? Ondan sonra arkadaşım gelemiyor çünkü kızlar yurdu olduğu için hani giremiyor. Ve ben hani artık zaten ölmüşüm. on saat yoldan gelmişim. Hani onu oradan alıyorum, şey yapıyorum, oraya gidiyorum. Dedim ki dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hani beni bir odaya koyun artık. Ondan sonra beni tekrardan bir odaya koydular. Orası da erkekler <laughs> yurdunda. Çıldıracaktım yani. Beni er-, bu sefer de erkekler yurduna koymuşlar. Ama meğersem şöyle bir şey varmış. Yani arada bir kapı varmış. Meğersem e, erkekler tarafının sadece ikinci katı kızlar yurduymuş. Hani bizim asansörler falan da çalışmıyor. Aradaki bütün kapıları kilitlemişler. Yani kızlar tarafından erkekler tarafındayım ama erkeklerin olduğu tarafa bütün erişimimiz e, kapalı. Ama ben bilmiyorum ki kızlar tarafından nasıl erkekler tarafına gideceğim. Ben dönüp duruyorum. Odamı bulamıyorum. Numarasını, numarasını asla bulamıyorum. Ondan sonra tekrardan gittim, dedim ki ben odamı bulamıyorum. <laughs> Sonra başka bir Alman kız vardı. O da, onu da oraya koymuşlar. Biz bir şekilde bulduk. Böyle bir kapıdan geçince meğersem oraya geçiliyormuş. İşte oradan geçtik ve ben sürekli önce iki bavulumu alıyorum, götürüyorum. Birazcık götürüyorum. Sonra arkamdan gidip diğer küçüğünü getiriyorum. Sonra o ikisini birazcık daha ettiriyorum. Onu alıyorum. Çünkü e, nereye gideceğimi tam olarak bilmediğim için önce hepsini bıraktım zaten. Bir bak bakındım, geri geldim, onları aldım falan, bir şeyler yapıyorum. Yani ben bir saat, bir, bir buçuk saat falan orada böyle o odadan o odaya, o odadan o odaya sürekli dolaştım. Ayağımda da botlarım vardı. Çünkü çok yer kaplayacağı için botları giydim. Botlar zaten ağır. Benim üstümde en kalın kıyafetlerim var. Hani bavulda yer kaplamasın diye. Onlarla böyle öldüm öldüm dirildim gerçekten. En sonunda geri indim arkadaşımın yanına. Dedim ki kusura bakma ama gördün hani neler yaşandı. Ondan sonra arkadaşım da beni sırf beni görmek için, biz birkaç yıldır arkadaştık. Te başka şehirden geldi beni görmek için ama ben artık ölmüş haldeyim. Dedim ama en azından hani bir şeyler yapalım, yemek falan yiyelim. İşte gittik, ilk böyle kimchi jjigae yemeye gitmiştik, onu yedik. Oradan sonra kafeye falan gittik. Böyle arkadaşım konuşuyor ama ben bu sefer artık heyecanlanmaya başladım. Çünkü hani ilk defa yurttan çıktım.
Böyle Kore'deyim, kafeler, bu hep internette gördüğüm kafeler falan var, gidiyorum, çok değişik içecekler var. Gerçekten çok mutluydum ama algılayamıyordum. Neler olduğunu farkında değildim. O kadar uykum var ki gerçekten gözüm açık ama sanki kapalı, hani rüyada gibiydim bu yüzden böyle. Ondan sonra işte arkadaşıma böyle anlatıyorum, benim gözüm böyle kapanıyor. Yani gidiyorum böyle, git, uyudum uyuyacağım. Ondan sonra dedim hani gerçekten kusura bakma ama benim artık gitmem lazım falan. Yurda gittim. Boş boş oturuyorum yurtta da çünkü uyursam her şey mahvolacak. Bir daha hani o düzenimi şey yapmam için akşama kadar bekledim. Ondan sonra akşam uyudum. Sabah bir kalktım. Bu sefer artık dincim, kendime gelmişim. Gittim marketten böyle markette böyle böyle bakıyorum <laughs> etrafa. Her şey yeni. O dedim, aa ben bunu biliyorum. Aa, bu ne acaba falan böyle. Her şeye tek tek bakıyorum. Çilekli bir sandviç almıştım. Onun yanında bu küçük sütlerden almıştım. Böyle su falan aldım. Odama çıktım, böyle yiyorum. Ve ilk defa Kore parasını bozdurdum. Bana böyle e, şey verdiler. Bozuk para. Bozuk paraları inceliyorum. Her, her şey o kadar yeni ki. Ve bu duygular çok güzel. Hani ilk defa bir şey yemek, ilk defa bir şey görmek, ilk defa bir yerde bulunmak. Hani bilmediğiniz bir yer. Bu gerçekten çok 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 güzel bir şey. Bu yüzden ben seyahat etmeyi zaten çok seviyorum. Hani Türkiye'de de bu aynı şekilde. Hani hiç gitmediğiniz bir şehre gittiğiniz zaman çok farklı şeyler görüyorsunuz ama hani o çok çok da farklı olmuyor. Hani dil aynı, insanlar aynı. Hani küçük farklılıklar oluyor sadece ama yurt dışına çıktığınız zaman tamamen farklı, insanlar farklı, kültür farklı, yemekler farklı, içtiğiniz suya kadar. Hani suyun bile tadı var biliyorsunuz. Hani her şey farklı, her şey, her şey, her şey farklı ve bu gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bu beni bir ay boyunca bende bu duygu kalmıştı diye hatırlıyorum. Hani böyle sürekli yeni bir şeyler gördüğüm için bir gün işte oraya gidiyorum, bir gün buraya gidiyorum. Hani gidilecek çok fazla yer vardı. Ama ondan sonra işte yavaş yavaş alıştım. Bir de benim ilk ayım birazcık sıkıntılı geçti çünkü e, beni Kore çarptı gibi bir şey <laughs> oldu. Yani çok fazla hasta oldum. Bu bir ay boyunca sürekli hastaydım. Ee, böyle bir gün iyi hissediyordum, ertesi gün ateşler içinde yatıyordum. İşte bir gün böyle yine kalkıyordum, geziyordum hemen. Birazcık iyi hissedeyim zaten hemen dışarı çıkıyordum. Ne acelem varsa işte o meraktan şeyden sürekli hemen dışarı çıkıyordum tekrardan. Sonra geri geliyordum. Akşam bir bakmışım yine kötüleştim. Öyle öyle bir ay geçti. Bu bir dahaki gelişimde yine hasta oldum. Hani bu sefer alıştım artık vücudumda. Hani Türkiye'de sadece bir ay kaldım. Geri geldim buraya. Yine ateşlendim, şey oldum. Gene yataklara düştüm. Bu sefer ama çok korkmuştum. Çünkü dedim ha kesin korona oldum yani. Neyse ki değilmiş yani. <laughs> Şu anda sağlıklıyım. Ee, öyle yani ilk geldiğimde böyle şeyler hissetmiştim. Umarım bu video istediğiniz video budur. Yani Kore'ye ilk gittiğimde neler hissettiğim videosu bu tarz bir şeydir. Bilmiyorum tam olarak neyi sordunuz ama ben bu şekilde bir video yapmak istedim. Umarım benim ilk yaşadığım olaylar, ilk hissettiğim hisler, bunları dinleyerek hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu izlerken gerçekten e, eğlenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür. E, o zaman yine diyeceğim. <laughs> Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Eğer bu videodan keyif aldıysanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.